Şu an bunların çalışması gerekiyor basınçlı su sisteminde. Ama şu an su yok. Boş. Sulama yapamıyoruz. Ana borunun patlaması sebebiyle şu an sulama yapamıyoruz. Şu anki sistemde devletimiz e, yetkililerini göndermiş. Bölgede şu an çalışmalar yapıyorlar ama kalıcı bir çözüm değil. Sadece e, bir önceki dönemde yaptıkları boru bir gün e, su verebildi. Tekrar patladı. Biz bu yıldan ümitliydik. Daha bereketli bir yıl geçmesini bekliyorduk. Ama şu an sulama sistemlerinin sorunlu olmasından dolayı e, çok iyi bir verim alabileceğimize inanmıyoruz. Devletten tek isteğimiz e, şu an kalıcı bir sistem olarak e, buraya tek bir çözüm bulabilmesi. İşte daha sistemli sulama sisteminin ya da altyapısının yapılması.
Arazide en çok sıkıntı yaratan bir ana hattımız var. En fazla bir kilometre bile yok. Yani beş yüz metrekare, beş yüz metre boyunda bir ana hat var. Sürekli oradan bize arıza patlak veriyor. Defalarca gelip burada yalan yanlış bir patlaklara yama yapıp geçiyorlar. İki gün suluyoruz, yirmi gün su alamıyoruz. Arazimiz yandı. Kendim bin dönüm yer ekiyorum. Bu sulamaya güvenerek, bu su, sulamadan faydalanacağım diye bin dönüm sulu arazi diye su isteyen bitki ektim. Eğer biz bu ürünleri sulayamazsak en basit bir çiftçi olarak ben büyük zarardayım. Bu zararımı kime söyleyeyim? Kim bana yardımcı olacak? Buna güvenerek bankalara borcum var, kooperatiflere borcum var, fabrikalara borcum var. Battık gibi bir şey. Allah bilir. Allah'tan bir şey, zarar keder gelmese, yağmur yağarsa kurtardık. Yoksa ocağımız battı.
Hafta önce yapmışlar. Bir gün su vermeden tekrar patladı. Biz çözüm istiyoruz. Burada yapıp gidiyorlar. Şimdi bunu yapsalar da on on beş gün sonra tekrar kapanacağına, patlayacağına inanıyorum. Çünkü sağlam bir zemin yok. Sağlam bir şey yapmamışlar. Onun için çok mağduruz. Devletten, ileri gelen büyüklerimizden burası için bir çözüm istiyoruz. Çünkü burası Bayburt, Gümüşhane orasında en büyük düz arazi olan bir yer. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Buranın tekrar söyleyip komple değişmesini istiyoruz.